Şamlı Köy Meydanı'ndaki Türk Traktör New Holland etkinlikleri öncesi verilen iftara katılım çok oldu.
Dikkatli otur amca, dikkatli otur.
Organizasyonu gerçekleştiren Karahallılar ve Şamlı Belediyesi köy meydanında kurulan masalarda 1500 kişiye iftar vererek daha sonra yapılan eğlencelere geçildi.
Yediğimiz taamları bizlere şifa eyle. Ya Rabbel Alemin, olmayanlara da gani gani bol vermekler nasip eyle.